Lotus Tarot'tan selamlar. Yakın zamanda seni bekleyen önemli bir gelişme var mı? Bu soruyu ele almak istiyorum. O halde başlayalım. Şimdi canım arkadaşım, yakın zamanda hayatında e, önemli bir farkındalık ve karar anı seni bekliyor. Şimdi bir süredir içinde bulunduğun belirsizlik, ne bileyim duraksama ya da çıkmaz gibi hissettiren durum artık e, bir dönüm noktasına geliyor. Özellikle maddi ya da duygusal konularda e, yaşadığın bu eksiklik duygusu var ya, ya da beklentilerin netleşmeye başlayacak. Şimdi uzun zamandır sabırla beklediğin bir şeyin artık meyvesini verecek. Ya da en azından seni bir netlik noktasına getirecek bir gelişme olacak. E, bu gelişme özellikle duygusal ya da e, senin kafanı karıştıran bu ilişkisel bir konuya dayanıyor gibi. Belki biriyle olan bağlantında ya da e, kendi içsel süreçlerinde e, bir seçim yapma vakti geleceğini gösteriyor kartlar. Şimdi bu seçim ne diye sorarsan kalbin mi mantığın mı sorusunu ele almak seni biraz düşündürebilir. Ama güzel haber şu ki e, bu durum sana gerçeği daha net görme ve kendini daha iyi ifade etme şansı da verecek. Şimdi bunun yanı sıra genel olarak bakarsam hayatında büyük bir zihinsel uyanış, farkındalık ve yeni bir e, başlangıç enerjisi var. Şimdi büyücü kartı burada devreye girmiş. Yani artık olayların tamamen kontrolsüz olmadığını, aslında kendi gücünle şekillendirebileceğini fark edeceksin. Şimdi bir süredir seni yoran ya da yavaşlatan şeyler hakkında da e, yeni bir bakış açısından bakma şansı kazanacaksın. Ve bu e, sana bambaşka bir kapı açabilir. Şimdi kendi hayatının iplerini daha sağlam tutmaya e, aslında başladığın bir dönem de yaklaşıyor desek doğru olur. Şimdi önemli bir karar, duygusal ya da maddi bir netlik ya da e, büyük bir farkındalık seni bekliyor. Belki bir konuda son noktayı koyacaksın. Belki de ne bileyim yeni bir yol çizeceksin kendine. Ama her ne olursa olsun emin ol ki bundan güçlenerek çıkacaksın. O yüzden etkileşim verene şifa olsun.